Intertech'te bizler iş birimlerinden gelen bir talep üzerine ilgili iş birimleri ve IT paydaşları ile ön analiz toplantısı yapıyor ve onlara çeşitli sorular sorarak ihtiyacı anlamaya ve kapsamı netleştirmeye çalışıyoruz. Sonrasında bu konuşulanları dokümante ederek iş biriminden kapsam onayını alıyoruz. Yine analiz teknikleri kullanarak detay analizlerini yapıyor ve analiz dokümanlarımızı hazırlıyoruz. Ekran tasarımının oluşturulması, süreç tasarımı, iş akışının çizilmesi gibi çalışmaları da bu aşamada gerçekleştiriyoruz. İş birimleriyle tasarlanan çözümle mutabık kaldıktan sonra çözümün yazılım ekibine aktarılması, doğru bir şekilde tariflenmesi yine biz iş analistlerinin sorumluluğunda. Yazılım ekibi tarafından kodlama yapıldıktan sonra çözümün doğru ve hatasız çalıştığından emin olmak için testler yapıyoruz. Sonrasında kullanıcı kabul testlerinin koordinasyonu, yürütülmesi, burada çıkan hataların incelenmesi, canlı alım sürecinin yönetilmesi, çözüme ait kullanım kılavuzunun, ürün dokümanının oluşturulması ve ihtiyaç varsa kullanıcı eğitimlerinin verilmesi de iş analistlerinin sorumluluğunda.